Aa, Elif Su. Ne haber kız? Çok özlemişim seni.
Kız bak ne diyeceğim. Kaç gündür arıyorum seni. Acayip derecede lazımsın bana kızım. Bir 5-10 dakikan var mı?
Benim vardı. Annemin yoktur herhalde. Evde kronometre tutuyordur şimdi. Geç kalırsam bir araba laf söyler sonra. Hadi görüşürüz.
Ay aman Sıdıka. Azıcık ferah ol be. Ne yapacak yani anne? Canını mı alacak?
Ha, direktmen canımı alacağını zannetmiyorum. Önce çenesiyle bir süre işkence yapar. <laughs>
Hadi gel gel. Bir pastaneye gidelim. Sonra ben de seninle beraber döner. Merak etme sen. Anneni ikna ederim ben. Hadi gel korkma.
Hayır hayır. Annem dedektif gibi kadındır. Sen kandırdım zannedersin, sonra benim canımı çıkarır.
Gel hadi gel, bir şey olmaz. Kızım sen bana baksana. Ben 50 dedektifi ayakta yerim de hiçbiri hiçbir şey anlamaz. Korkma sen gel.
Ya
Elif Su, sen ciddi manyaksın kızım ha. <laughs>
Ay niye öyle Sıdıka Bey? Ne olmuş yani senden küçük bir yardım istediysek? Şunun şurasını salı günü çocukla buluşacağız işte. Hem görsen kızım çok kral bir oğlan. Müthiş cool.
Allah mesut etsin de benim yoldan çevrilmeme değecek ne gibi bir yardımda bulunabilirim sana? Yeni Angora kazağımı isteyeceksin. Geçen de çok beğenmiştin. O zaman ağda yapmana yardım isteyeceksin. Program hostesi olarak da.
Hiçbirisi değil. Hani senin hoş bir mimiğin var. Böyle gülerken burnunu kırıştırıp gözlerini kısıp kısıp bırakıyorsun ya. İşte bana onu öğreteceksin. Ben daha tam olarak yapamıyorum çünkü.
Ne alaka be? Benim mimimden elin çocuğuna ne? Hem kendi mimiklerini götürsene alay yerine. <laughs> Seninkileri ne oldu? Mimik bunalım mı geçiriyorsun? İnsanın parmak izini, burnu ister gibi resmen mimiğini istiyor karı ya. Mimimi ne zaman geri getireceksin Elif Su? <laughs>
Dalga geçmesen olmuyor insanla değil mi Sıdıka? Hem o mimik direkt olarak senin değil ki. Tabii Hülya Avşar yapıyor aynısından televizyonda ama çalışacak vakit olmuyor. Pit diye gelip geçiyor görüntü.
Ne demek istiyorsun kız? Ne yani, ben Hülya'dan mı arakladım şimdi onu? Teessüf ederim Elif Su. O mimik özbeöz benim kendi yüz hareketimdir. Hatta annem de yapıyor aynısından.
Ay tabii tabii.
Aman iyi tamam, asma yüzünü, öğretiriz. Başka bir isteğin var mı? Böyle tek filan öğreteyim mi ister misin?
Yok istemem. Tikim var bir tane. Hem de erotik tik kızım. 09'lu hatlardan öğrendim. Öyle cazibe hattı, vücut dili hareketleri ve seks hareketler falan var ya, işte onlardan. Böyle konuşma sırasında dilini çıkartıp böyle üst dudağını yalıyorsun, mahvoluyor olanlar.
Tamam anladık Elif Su. Sakatatçı kedisi gibi yalanıp durma. Millet başımıza üşüyecek. Kes.
Bir de benim kendi öz tikim var ya, bak onu unuttum işte. Küçüklükten beri tırnak yerim. Hiçbir yerden bakmadım ona.
Çocuğun karşısına hatır hatır tırnak yeme, çuvallarsın. Bütün o araklama eğitimi falan da boşa gider.
Kızım kendi tırnağını yiyen kim? Öyle çocuğun elini tutacağım, çocuğun elini kapacağım.
Pes vallahi, ne diyeyim ki sana Elif Su. Üf.
Teoman de bakayım.
Ha? Niye Teoman diyeyim?
Boyfriendimin ismi de ondan. Şimdi sen o hoş mimiğin var ya, o meşhur mimiğin. Onu yaparak bir kere Teoman de bakayım. Ama T harfi böyle dişlerin arasından tıslayarak çıkacak. Hadi yap da görelim bakalım sende nasıl duruyor.
Böyle Teoman, Teo. Aman hadi oradan be. Ya Elif Su, sen bütün bu saçma tuhaf hareketleri yapınca sen olmuyorsun ki. Ya siz birbirinizi nasıl seviyorsunuz ya? Muhtemelen Teoman da Teoman değil başka bir herife oynuyordur. Dokuzlu hatlarda, parlak kağıtlı kadın erkek dergilerinde karşılıklı onu kaçırmama eğitimleri, erotik tuhaf geyikler bilmem ne. Ya Elif Su, siz kimsiniz? Neredesiniz ya? Yüreğiniz ne yana düşüyor?
O senin dediğin annemin cep fotoğramanlarında kaldı Sıdıka. Şimdi sevgililer günde sevgilisinden çiçek almayan, hafta sonu flörtüyle çıkmayan kızın derhal anında intihar etmesi gerekiyor. Dinlemiyor musun radyoları filan? Yani tabii. Sen kafalı bir kızsın. Rol yapmadan da bulursun birini. Bize Teoman gibi birisi düşer, sana da editör Haluk Şahin gibi bilmiş birisi kapılır belki. Öyle oturursunuz, rol yapmadan sahici sahici takılırsın. Yoksa yalnızlık çok zor şey. Valentine's tek başına geçmez kızım. En azından sevgililer günü için bir tane adam şart. Yoksa gazeteler, radyolar falan aşağılıyor yalnızları. Ay müthiş. Ne güzel iç geçirdin kız.
Ne?
Bakışlar böyle çakmak çakmak. Gözler ufkuta eğiliyor. Ay bu mimikten de öğreteceksin bana. Bunu da öğrenirsem tamamdır. Teoman bir daha peşimden ayrılmaz. Ay göstersene nasıl yapıyorsun.
Ay Elif Su.
Göstersene Sıdıka. Niye saklıyorsun ki benden mimiğini?
Annengile selam söyle kızım. Safiye Hanım teyze bir gün oturmaya bekliyor de, tamam mı?
Baş üstüne Safiye Hanım teyzeciğim, tabii söylerim. Hadi bye bye.
Hadi babaymış. Bir Allah'a ısmarladık demeyi bilmiyor bunlar ya. O dilleri dönmüyor. Gir hadi gir. Yani yuttuk sanma Sıdıka Hanım ha. Tanıyoruz biz o küçük orospuyu. Ayaküstü 45 tane yalan söyler.
Yok be anne, hakikaten halısı yine benim kandan ihtiyaç olmuş. <laughs> Acilen gittik işte. Vallahi doğru söylüyor Elif Su. Apar topar seni arayamadan.
Ha bak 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 şuna bak. Adı da Elif Su olarak değiştirilmiş. Nereden çıktı bu ha? Onun adı düpedüz Elif. Elimde büyüdü kız, ben bilmez miyim?
Ya ne yapsın, öyle hava yapıyor işte kız kendi kendine özeniyor.
Aa, özeniyormuş. Ha, yani suyu mu çıktı kendi adının? Bak suluymuş susuzmuş, ben hiç haz etmem öyle şeyleri. Ha. Bir daha tekerrür ederse Sıdıka, baban senin bütün o kanını alır halıya da döker. Ha.